Stres ve stresi nasıl görmemiz gerektiği hakkında size bir şey söylemek istiyorum. Seminer için gitmiş olduğum bir şirketin kütüphanesinde daha önce duyduğum ve izlediğim bir metafor bir dergide karşıma çıktı. Istakozlar nasıl büyür? Emin olun o kadar işimin arasında hiç aklıma dahi gelmezdi. Geleceğini de hiç düşünmezdim. Dergide ıstakozun sert bir kabuk içerisinde yaşayan, yumuşak, narin bir hayvan olduğunu söylüyordu. Bu sert kabuk genişlemiyor. İyi o zaman ıstakozlar nasıl büyüyor? Istakoz büyüdükçe bu sert kabuk onu sıkıştırıyor. Ve ıstakoz kendini baskı altında ve rahatsız hissediyor. Kabuğunu çıkartıp atıyor ve yeni bir tane üretiyor. Ve istakoz bunu birkaç kez tekrar ediyor. İstakozun büyümesini imkan sağlayan tetikleyici onun rahatsızlık duymasıdır. Eminim istakozların doktorları olsaydı hiçbir zaman büyüyemeyeceklerdi. Çünkü istakozlar kendilerini rahatsız hisseder hissetmez kuvvetle muhtemel doktora gideceklerdi. Doktorlar onlara antidepresanlar vereceklerdi. Geçici bir rahatlık hali oluşacaktı bu sefer. Fark ettiğiniz gibi stresli zamanların, anların kişinin büyümesine ve gelişmesine imkan sağlayan zamanlar ve anlar olduğu ortaya çıkabiliyor. Lütfen her daim hatırlayınız. Zorlukları, sıkıntıları, problemleri uygun bir şekilde kullanabilirsek, o zorluklar, problemler, sıkıntılar belki de büyümemizi sağlayacak, gelişmemizi sağlayacak basamaklar, adımlar ve imkanlar olduğunu farkına hep birlikte varabiliriz.